Beklenen buluşma gerçekleşti. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Mustafa Sarıgül'le ilk kez bir araya geldi. C H P üyesi olduktan sonra partinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olacağı bildirilen Sarıgül, C H P İstanbul İl Başkanı Ozkan Salıcı ile birlikte İstanbul'dan Ankara'ya geldi. Sarıgül ve Salıcı daha sonra Merit Otel'e geçti ve burada Kemal Kılıçdaroğlu ile buluştu. Üçlü burada birlikte kahvaltı yaptı. Adana'da iki kişinin öldüğü kanlı soygun güvenlik kameralarına yansıdı. yirmi altı Ağustos iki bin on üç tarihinde Dumlupınar Mahallesi'ndeki bir kuyumcudan dört kilogram altın çalan kar maskeli soyguncular kendilerine engel olmaya çalışan komşu esnafla oğlunu öldürmüştü. Üçü çocuk beş kişinin de yaralandığı olay güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Babayla oğlun vurulduğu ansa yürekleri burktu. Kanlı soygunla ilgili altı şüpheli yakalanırken bir kişi ise halen aranıyor.